Başladı mı?
Evet, şimdi onlar gidecekler.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Usame ile birlikteyiz. Usame ile İslami bilimler hakkında konuşacağız. Ben ona sorular yönelteceğim. O da cevaplayacak. Ne?
Ne? Tamam. Onu yapacağım zaten.
Ha, tamam.
Benim adım Üsame Yolcu. İstanbul Şehir Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğrencisiyim. Beyoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden mezun olduktan sonra, daha doğrusu aslında mezuniyet aşamasındayken İslami İlimler'de okuma kararı aldım. O zamanlar İslami İlimler alanında Marmara Üniversitesi vardı, İstanbul Üniversitesi vardı ve daha o sene ben 2012 girişliyim Şehir Üniversitesi'ne. 2011 yılında da 29 Mayıs Üniversitesi'nde bir İslami İlimler Fakültesi açıldı. O zaman aklımızda şey vardı. Acaba Şehir Üniversitesi yüksek lisans ya da İslami İlimler alanında bir lisans bölümü açacak mıydı? Öyle bir söylenti vardı ama netleşemediğimiz için bizim kafamız karışıktı. Sınava girdikten sonra İstanbul Şehir Üniversitesi'nin İslami İlimler Fakültesi açtığını öğrendik. O zaman tek tercih yaparak ben İstanbul Şehir Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'ne geldim.
Tek tercihle mi geldi?
Tek tercihle geldim direkt. Hiç ikinci ve alternatife bırakmadım yani.
Oo.
Ve diyorum ki eğer baştan sınava girmiş olsam, baştan yüksek bir puan yapmış olsam yine tekrardan buraya gelirdim. Şehir Üniversitesi'ne gelirdim.
Ha, çok memnunsun.
İstanbul Şehir Üniversitesi'ne başladık. Zaten ilk anda başladığımız andan itibaren biz biliyorduk ki gerçekten İstanbul Şehir Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nde bayağı farklı bir eğitim alacağız. İlk günlerde bir oryantasyon programı yapıldı bizler için. O zaman bizde hocalarımız geldi. Bize üniversitede ders verecek olan hocalarımız. Ve ayrıyeten bize daha önceden bu üniversiteyi tanıtmış olan ve başka fakültenin hocaları birlikte geldi. Onlarla bir oturup bir muhabbet, bir sohbet ortamı oldu.
Hı hı.
Ve onlardan bir ışık aldık biz. Hani sizden, bizden ne beklediklerini, bu fakülteyi niçin açtıklarını anlattılar bize. Ve böyle olunca da biz dedik ki madem böyle bir bizden bu kadar şey bekliyorlar, bütün imkanları kullanarak, bütün gayretlerimizi ortaya koyarak bir şey yapalım, bir ilerleme gösterelim. Ve o şekilde 5 sene geçti. İstanbul Şehir Üniversitesi İslami İlimler Fakültesini farklı kılan şey ne diye soracak olursan şunu söyleyebilirim. Bir keresinde bu üniversite 3 dil bir fakülte olarak açılan bir üniversite.
Hı hı.
3 dille eğitim veriyor. Yani üniversite başlayan bir öğrenci ilk başta İngilizce hazırlığı bitirdikten sonra İngilizce hazırlıkla beraber Arapça hazırlıkta okuyor. Ve bu Arapça hazırlığı 2 sene sürüyor. Bir sene İngilizce hazırlık, o bir seneyle birlikte 2 sene Arapça hazırlık öğreniyor. Ve lisansa başladığı zaman bu arkadaşımız 3 dilde dersler alabiliyor.
Ben şunu merak ediyorum. Bölümde nasıl dersler okutuluyor? Hani daha teorik mi, pratik eğitim mi alıyorsunuz?
Evet.
Biraz bundan bahsedersen güzel olur.
Tabii ki de. Şöyle bir şey var. Şimdi üniversite açıldı. Üniversite diye bahsettiğim bizim bölüm. Yani o kadar çok sahiplenmişim ki üniversitenin diye söylüyorum. Fakülte açıldığı zaman direkt şey diyorlardı bize. Vereceğimiz dersler klasik İslami ilimler müfredatının yanında size biraz daha açık ve farklı bir alan katacak, farklı bir perspektif katacak dersler olacak diyordu.
Hı hı.
Ve bu şekilde hem normal ilahiyatlarda okutulan ilahiyat müfredatının eğitimini aldık ve ayrıyeten hafta sonları lisans akademik destek programı diye bir programımız vardı. Gene aynı üniversitede hocalarımız tarafından aldığımız bir üniversite ders eğitimde. Orada da klasik Arapça metinler okuduk. Ya da şöyle bir şey de oldu mesela. 3. sınıfta diyelim hadis usulü dersi alıyoruz. Şimdi hadis usulü dersini hem İngilizce kaynaklardan hem Arapça kaynaklardan okuyoruz ve aynı zamanda hocamız dersi Türkçe bazen de işliyor.
Hafta sonu da dersinde ise biz hadis usulüne dair klasik bir eseri öğreniyoruz. Ve böyle olunca 1200'lü yıllarda, 1100'lü yıllarda yazılan, bundan 900 ya da 1000 sene önce yazılan kitapları alıp inceleyip orada yazılan metni ve yazarın düşüncesini tahayyül edebiliyoruz. Bunun avantajı oluyor.
Ya aslında birbirleriyle bağlantılı bir şekilde işleniyor.
Kesinlikle aynen öyle. Birbiriyle bağlantı şekilde. Birinci sınıfta aldığın dersin yansımasını sen dördüncü sınıfta görebiliyorsun. Bütün hani şey zincir şeklinde.
Hı hı.
Bir tarafını eksik yaparsan öbür tarafta zincirden mutlaka bir feragat etmiş oluyorsun. O da senin zararına yarıyor. O yüzden silsile şeklinde iyi bir eğitim alman lazım.
Peki bu hani sonuçta liseden yeni çıkan bir üniversite, yani liseden çıkan bir öğrenci böyle çok büyük hayallerle işte ütopik de olsa hani hayallerle geliyor üniversiteye ve çoğu da bu üniversiteye gelirken hayal kırıklığına çok uğrayan oluyor, işte bölüm değiştiren oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Sen bu üniversiteye gelirken, bu bölüme gelirken hani neler umdun ve hani umduğun şeylerle karşılaştın mı, mutlu musun? Mesela ben bunu merak ediyorum.
Evet, şöyle bir şey oldu. Üniversiteye başladığımız zaman bizim üniversite ilk fakültemiz ilk defa açıldığı için her şey yepyeniydi. Bütün ders müfredatını ilk defa biz görüyorduk. Bütün birinci sınıfları ilk defa biz birinci sınıf olduk.
Hı hı.
İlk defa biz ikinci sınıf olduk. Ve bizden önce kimse olmadığı için her şeyi biz bizzat kendimiz tecrübe ettik. Ve böyle olunca neyin iyi neyin kötü olduğunu yaşayarak öğrendik. Bizim avantajımız öyle oldu. Bizden sonra gelenlerin avantajı şöyle olacak. Üniversitemizde mentorluk diye bir şey var. Şimdi bu mentorlar 3. ya da 4. sınıfa geçmiş abilerden ya da ablalardan seçiliyor. Bunların ana amacı hani az önce senin bahsettiğin gibi üniversiteye hayallerle gelen insanın hayallerini kaybetmemesini sağlamak. Çocuğun aklında bir hayal varsa, bir düşüncesi, bir ufuk geçecek bir fikri varsa onu geliyor mentoruyla konuşuyor. Ya da mentorunu gördüğü zaman kafasını direkt nasıl bir şey eğitim alacağı gözünün önünde şekilleniyor. Ve böyle olduğu zaman çocuk canlı bir örnek gördüğü için rahat bir şekilde üniversiteye başlayabiliyor.
Hı.
Ya da kafasında ufak tefek sorular varsa, bölüm falan değiştirecekse bunu en yakın hissettiği kişi abisi olarak gördüğü ya da ablası olarak gördüğü mentor oluyor. Bu da mentoruna gidiyor, konuşuyor. O şekilde mentor onları yönlendiriyor. Ben de mesela 2 sene mentorluk yaptım şehir üniversitesindeki hani İslami İlimler Fakültesi olarak ve olabildiğince hem kendimi geliştirmek hem de benim yanına önderlik yaptığım arkadaşlarımı geliştirmek için uğraştım. Ve genelde de kimse şu ana kadar hayallerinden vazgeçmedi.
Peki İslami bilimler okuyacak öğrencilere nasıl bir iş olanağıyla, işte maaşlar ne kadar olacak veya staj imkanları var mı? Peki bu imkanlarla nasıl karşılaşabilir? Yani bunlara nasıl?
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu imkanlar var diyebiliriz ama bunlara ulaşmak, o yola girmek de bir süreç sonuçta.
Evet.
Bunlardan bahsedebilir misin?
Evet, şöyle bir şey olabilir. İslami İlimler Fakültesine geldiğiniz zaman yani sizden birinci beklenen şey kendinizi geliştirmek olacak. Yani biz size bir sene boyunca İngilizce eğitim vereceğiz. 4 senenin sonunda sizden o İngilizce eğitiminizi kaybetmenizi istemeyeceğiz. Ve aynı zamanda size Arapça eğitimi de verilecek ve o Arapça eğitimini de üniversitede mezun olduktan sonra zaten öğrenim kenara attım dememeniz gerekiyor. Ve siz CV'nize hem İngilizceyi hem de Arapçayı iyi bir şekilde biliyor diye yazdığınız zaman bu size çok ciddi bir artı katıyor. İş olanakları diye soracak olursanız zaten şehir üniversitesinden mezun olan, İslami ilimlerden mezun olan bir öğrenciye dışarıda çok iyi bir gözle bakılıyor. Çünkü aldığımız eğitimi onlar biliyor.
Buna dayanarak da size şunu söyleyebilirim. Yüksek lisans başvuruları yaptığınız zaman şehir üniversitesinden geliyor olmanız sizin için bir birinci öncelik olacak. Bunun dışında üniversite, İstanbul Şehir Üniversitesi olarak da kariyer olanakları sunuluyor. Başka üniversitelerde ya da başka bölümler ya da başka iş hayatına atılacak pozisyonlara kendiniz gelebilirsiniz. İnsan kaynaklarında çalışabilirsiniz. Çünkü yeterli bir şekilde İngilizceniz olacak. Tercümanlık yapabilirsiniz çünkü iyi bir Arapçanız olacak. İş kuracağınız zaman İngilizce ve Arapçanız olduğu için ve size çevre katacağı için bunları kullanabilirsiniz. Zaten ticaretin rızkın onda 9'u ticarettir diye buyuran bir peygamber efendimiz var. Ve ticarete atıldığınız zaman size bir özgüven sağlıyor. Çünkü neden? İngilizceniz var. Yani en basitinden kapalı çarşıya gittiğiniz zaman oradaki ayakkabıyı satan adam bile az buçuk bile olsa dilini kullanarak bir şeyler satmaya çalışıyor ki siz o dili en iyi şekilde eğitim almışsınız. Diliniz varsa zaten size çok iyi bir altın bilezik almış oluyorsunuz. Onun dışında ne yapabilirsiniz? KPSS ya da ALES'e girip yüksek lisansa başvurabilirsiniz ya da devlet kadrolarında görev alabilirsiniz. Çünkü İslami İlimler mezunu olarak sizden ilahiyat şeyine denk olduğu için, ilahiyat fakültesi diplomasına denk olduğu için Diyanet bünyesinde çok rahat çalışabilirsiniz. Diyelim ki çap yaptınız ya da hukuktan çap yaptınız ya da siyasetten yan daldan siyasetten çap yaptınız. Diyanet İşleri bünyesinde hukuk müşavirliği, dışişleri müşavirliği, en basitinden mesela vaizlik gibi pozisyonlara gelebilirsiniz. Yani en basit vaizin yaptığı şey mesela haftada bir gün ya da iki gün vaaza çıkmak, vaaz vermek ve onun dışında karşılığında aldığı maaş yaklaşık olarak 5.000 ile 6.000 arasında. Bir müftü mesela 6.000 7.000 lira maaş alıyor.
Oo, çok iyi. Çok iyi. <laughs>
Ki müftülerin neredeyse hiçbir masrafı yok. Kalacağı yerler şey tarafından veriliyor, müftülük tarafından ayarlanıyor. Altında arabası zaten müftülük tarafından ayarlanıyor. Yani imkanlar o kadar geniş ki en basitinden bir hukuk müşavirliğine girseniz Diyanet'te zaten yani rahat bir şekilde bir 10 bine yaklaşan bir maaşınız olur. Ama size şunu söyleyeyim, parayı hiçbir zaman dert etmeyin. Siz paradan uzaklaştığınız zaman para size zaten geliyor. Para odaklı düşünecekseniz İslam ilimlere gelmemenizi tavsiye ederim size.
Evet, bence de. Ya para odaklı düşündükten sonra bence onun zevki şeyi kaçıyor ya. Hani o motivasyon bence para olmamalı bir insanda.
Kesinlikle aynen.
O motivasyon bence o işte mutlu olmak, o işi en iyi şekilde yapabilmek, severek yapabilmek.
Kesin severek severek yapmak aynen. Çünkü o zaman elde ettiğiniz 3000 lira bile olsa, 4000 lira bile olsa severek alıyorsunuz. Ve şunu kesinlikle tavsiye edebilirim arkadaşlar. İslami ilimler okuyorum diye kendinizi böyle asla kısıtlamayın. Sizden hiçbir kimse böyle bir yerde oturup da vaaz vermenizi, insanlara irşada davet etmenizi kimse beklemiyor. Siz ilk önce aynen illa bu alanda da ilerlemeniz gerekmiyor.
İlla bu alanda da ilerlemeniz gerekmiyor.
Ben kendim İslami ilimler mezunuyum. Daha bu sene mezun oldum ama aynı zamanda hukuk ve siyaset de okuyorum ve hukuk fakültesi üzerinden ilerleyeceğim. Onun dışında İslami ilimlerle alakalı olmayan o kadar çok şey yaptım ki bunların hepsi bana katkıda sağladı. 2-3 defa yurt dışına çıktım. Erasmus programlarına katıldım. Hiç alakam olmadığı halde başka gittim, ne bileyim konferanslara, seminerlere katıldım. Hayatı bir şekilde yaşıyorsunuz. En basitinden üniversiteli oldunuz artık. Yeni bir hayata, yeni bir döneme girdiniz. Bunu kesinlikle fark edin.
Ya aslında şeyle alakalı, hani bu bütün bölümler için geçerli bir şey. Bunu sürekli söyledik.
Kesinlikle aynen.
Hangi bölümü okuyorsanız okuyun. Eğer o bölümde hani belki mutlu olmadınız, o bölüm belki size göre değil ama bu sizin için bir son değil asla.
Evet.
Çünkü hani hayatınızı nasıl yönlendireceğiniz yine kendinizin elinde.
Aynen.
Yani dediğin gibi hani başka alanlara yönelerek, başka şeyler yaparak çok farklı şeyler kendinize de hem yeni şeyler katabilirsiniz.
Çok zevkli oluyor yani hiç spontane gelişiyor. Aynen. Kendinize yeni şeyler katabiliyorsunuz. Yeni bir arkadaş ediniyorsunuz. Ben Kübra'yla o şekilde tanıştım yani.
<chuckles>
Normalde hiç baksan İslam ilimlerde ve sosyoloji hangi bölümde? Hangi bölümde? Dur kafam karıştı.
<laughs> Kamu yönetimi.
Kamu yönetimiydi. Hani İslam ilimlerle kamu yönetimi birbirine denk gelmeyebilir. Ama bir şekilde denk geldik. Allah razı olsun. İyi oldu yani.
Peki <chuckles> <chuckles> Peki bu bölümü okuyacaklara tavsiyen ne senin?
Dostumun arkadaşı da çok severim kendisini. Gökhan'a selamlar. Evet arkadaşlar, kesinlikle heybeniz boş olarak gelmeyin. Zaten üniversiteye geçtim. Üniversiteye geçtim, artık rahatladım. Yani öyle bir şeye asla katılmayın. Ya İslam ilimleri okuyorsanız size üzerinize bir vazife, bir vecibe olarak kesinlikle heybenizi doldurarak gelin. Bu heybe nasıl doldurarak gelir? Zihninizi bir kere boşaltarak gelin. Ya üniversiteye geçtim artık bir sene bir rahatlayayım falan. O evreleri geçeceksiniz arkadaşlar. Üniversiteye ilk gittiğiniz andan itibaren çalışmanız gerekiyor. Çünkü bir şeyleri yapacak olan insan sayısı çok az. Bir şeylere gayret gösterecek olan insan sayısı çok az.
Evet.
Bir şeylerin farkına varabilen insan sayısı çok az ve üniversiteye başlayan bir birey olarak sizin bunları yapmanız lazım. Sizden beklenen şey bu. Geleceği siz hazırlayacaksınız. O yüzden geleceği hazırlayan insanlar olarak da kendinizi iyi hazırlamanız lazım. Mutlaka ve mutlaka okumanızı geliştirin arkadaşlar. Biz kitap okumuyoruz. Ciddi manada kitap okumuyoruz. Zihin dünyamız şu kadar küçücük böyle. Hiç böyle düşünme yeteneğinden yoksun insanlar gibiyiz. Düşünemediğimiz için konuşamıyoruz. Konuşamadığımız için karşımızdakini asla anlamıyoruz, dinlemiyoruz da. Ve bu sebepten ötürü size tavsiyem kesinlikle okuyun ve kendinizi asla şartlandırmayın. Ya ben zaten İslami İlimler okuyacağım, ne yapabilirim ki şeklinde bir şey demeyin. Ufkunuz çok geniş olsun.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim efendim. Ben teşekkür ederim.
Bizim de olduğun için çok teşekkür ederiz öncelikle.
Ah, seve seve, seve seve.
Daha farklı bölümleri görmek istiyorsanız videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Aynı zamanda bu bölüm hakkında, İslam bilimler hakkında sorularınız varsa, aklınıza takılanlar varsa yine yorum
Kesinlikle. Üsame Yolcu'ya sorum şey yapabilirsiniz.
olarak bırakırsanız Usame cevaplar zaten.
Yorum olarak. Kesinlikle. Ve beklerim.
Çok teşekkür ederim.
Şehir Üniversitesi'ndeyim arkadaşlar. Kapım sonuna kadar açık.
Evet, Şehir Üniversitesi'ne gelirseniz zaten Usame hep burada.
Gelirseniz çay içeriz. Evet. Beni her yerde bulabilirsiniz. Şehir Üniversitesi eşittir Üsame Yolcu diye bilenler olur.
Kime sorsanız göster.
Kime sorsanız gösterir. O böyle her zaman caminin yanındaki adam benim yani. Caminin yanında sağa dönecek orada kişi benim. Görüşmek üzere.
<laughs> Kanala abone olmayı unutmayın.
Kesinlikle. Kanal çok zevkli.
Bizi takip edin.
Takipten geri kalmayın arkadaşlar. Ufkunuzu açar.
<laughs> Görüşmek üzere.
Güle güle.